AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Ali Özkaya. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Sağ olun efendim. Şimdi girizgahta belirttik. Türkiye Büyük Millet Meclisi için bugün önemli bir gün.
Doğru.
Hem kabine üyeleri yemin etti, resmen ve fiilen görevlerine başladılar. Bir yandan da başkanlık için oylama devam ediyor. Siz de zannediyorum ki oyunuzu kullanıp gel.
Oyumu kullandım, geldim.
Önümüzdeki dakikalarda da ikinci tur ve üçüncü turda büyük ihtimalle, evet, üçüncü turda bu iş bitecek gibi.
Tekrar ikinci tur oyumu kullanacağız. Seçeceğiz inşallah.
Efendim şimdi hem Cumhur İttifakı'nın seçim beyannamesine baktığımız zaman hem de Türkiye Yüzyılı Vizyon Belgesi'ne baktığımız zaman önemli hususlar var. Cumhurbaşkanı Erdoğan da göreve başlama töreninde sivil anayasa vurgusunda bulundu. Yeni dönemde zannediyorum ki Türkiye artık yeni bir sivil bir anayasayla tanışacak.
İnşallah. Bu en büyük arzumuz. Bizim Türkiye olarak 1920'den itibaren 1921, 24, 61 ve 82 olarak 4 anayasamız var. Bu ilk iki anayasamız Kurtuluş Savaşı döneminde birincisi ve biter bitmez yapılmış bir anayasa. 1961 Anayasası 27 Mayıs'tan sonra yapılmış askeri darbe döneminde. 1982 halen yürürlükte olan anayasamız ise 12 Eylül 1980 darbesinden sonra yapılmış askeri ortamdaki bir anayasa. Mevcut anayasamızda 19 defa değişiklik yapıldı ve 195 madde, bir kısım maddeler birden çok defa değişiklik yapıldı. Yani adeta bir yamalı bohçaya dönen anayasa ve elbette ki zihinsel olarak çok büyük kısmı giriş bölümünden itibaren değiştirilse de bir askeri vesayet döneminin unsurlarını taşıyan anayasa. İşte bu anayasayı sivil bir iradeyle, sivil bir mantıkla, bütün parlamentonun bir ittifakı, çok büyük bir uzlaşısıyla birlikte eğer bu dönem yaparsak gerçekten tarihe karşı, milletimize karşı önemli bir sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz. Bunun da başlangıcı Sayın Cumhurbaşkanımızın dün de tekrar ettiği gibi başörtüsü ve aile ile ilgili anayasanın 24 ve 41. maddesindeki teklifimiz vardı malum. Bir önce bizim Anayasa Komisyonumuzda bu konu görüşmüş ve kabul ederek Meclis Genel Kurulu'na getirmiştik. Biz mecliste bir önceki dönem yasamadaki kanun teklifleri kural olarak meclis bittiğinde görüşülememişse hükümsüz sayılır. Ancak Meclis İç Tüzüğü'nün 77. maddesinde hüküm vardır. Eğer görüşülmüş olan teklif metni milletvekilleri tarafından yenilenirse ve komisyon da bunu benimserse doğrudan genel kurulda görüşülebilir diye. Anayasamızın o iki maddesi meclis başkanı bugün inşallah seçeceğiz. Haftaya da başkanlık divanı, komisyonlar netleşecek, seçilecek. Dolayısıyla meclis yasama çalışmalarına başlayabilecek hafta tahmin ediyorum ki çarşamba, perşembeden itibaren meclis çalışmalarına başlayabilir. Ondan sonra mevcut anayasa değişikliği yenilendiği takdirde doğrudan genel kurulda da görüşülebilir. Buna teknik olarak hiçbir engel yok ve inşallah olur ki meclis ilk Yasama faaliyetini anayasa değişikliğiyle bir uzlaşıyla başlarsa bu yeni dönem için çok büyük bir siyasal ümit olur. Milletimize çok pozitif bir enerji vermiş oluruz. Meclis ilk icraatını böyle büyük bir uzlaşıyla yaparsa yeni dönem açısından gerçekten ümit etmemizi ve tam bir sivil anayasa yapmamız için bir başlangıç olur.
Aslında muhalefet kanadının da seçim beyannamesine baktığımız zaman onların da sürekli olarak yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğuna dair vurguları vardı. Önümüzdeki süreçte sivil anayasa için muhalefet Cumhur İttifakı'na destek verir mi Sayın Vekil? Bir öngörünüz var mı?
Yani bunu bugünden yarına bir şey demek zor.
Hı hı.
Çünkü mesela biz başörtüsüyle ilgili konu nasıl geldi? Aslında AK Parti başörtüsüyle ilgili sorunu çözdü.
Evet.
Sorun Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından çözüldü. Ancak bir yasak yok. Uygulama olarak da serbestlik var. Bununla ilgili bütün mevzuatlar düzeltildi. Fakat anayasal bir güvence altına alınmadı. Cumhuriyet Halk Partisi bir başörtüsüyle ilgili kanun teklifi verince AK Parti'de Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhur İttifakı ile beraber dedi ki hayır, kanunla gerektirmiyor, artık sorun çözülmüştür. Bunu anayasaya koyalım ve anayasa değişikliği teklifini verdik. Teklif görüşmeleri sırasında da bilhassa bugün o gün grup başkan vekili olan, bugün CHP grup başkanı olan Sayın Özgür Özel dedi ki şuradan meclisin bu komisyon salonundan pencereden aşağı bakalım. Dikmen Caddesi'nde yürüyen insanlara, hanımefendilere baktığımızda çok büyük bir kısmının başörtülü olduğunu göreceğiz. Bu kadar çok toplumsal bir konuyu eğer bir siyasetçi görmezden geliyorsa siyasetten hiçbir şey anlamıyor demektir. Gördüğü halde kasıtlı olarak bununla ilgili bir düzenleme yapılması diyorsa da faşist bir siyasetçidir dedi. Ben de komisyon başkan vekili olarak komisyonu yönettiğim sırada dedim ki Sayın Özgür Özel doğru söylüyor. Bunu görmemezlikten geldi bugüne kadar CHP. Başımızdaki sıkıntıların çok büyük kısmını CHP'nin müracaatlarıyla oldu. Ama bugün CHP o sözlerinden geri adım attı ve bir yanlıştan dönüyorum dedi. Eğer yanlıştan dönecekse bugün ilk başlangıcı buradan başlayarak o sözünü, o taahhüdünü, o beyanını, o kendisini bağlı hissettiği kuraldan başlayarak bence iyi bir başlangıç olur. Bu başlangıçta tabii ki anayasa gibi en üst siyasal metin bir uzlaşıyla çıkması gerekir. Karşılığında söyledikleri hep beraber oturup konuşup mecliste inşallah bir uzlaşıya varır ümidindeyim en azından. Bunu ümit etmek istiyorum ve bu ümidimizi tabii AK Parti, MHP, orada Yeniden Refah, efendim Saadet, Deva, İYİ Parti, eğer hepsi bir ciddi katkı sunarsa CHP ile HDP, en son YSP oldu zannediyorum. Çok net bir hızlı sonuç alınır.
Yani aslında muhalefetin burada sorunu çözme odaklı hareket etmesi gerektiğini de belirtiyoruz.
Birinci şart bu tabii. Yani siz bir sorun olduğuna inanıyorsanız, bir sorunun var olduğunu ve bunun çözülmesi gerektiğine inanıyorsanız, o zaman bunun birinci şartı bu sorunu konuşmaktır. Bu sorunu konuşmanın yeri meclistir. Masanın etrafında bir araya gelmektir. Masanın etrafında bir araya gelirseniz, mecliste konuşmaya başlarsanız, konuştuğunuz zaman çözüm de adım adım gelir. Ondan sonra da mutabakat haline getirilen hususlarda kanun teklifi, anayasa değişikliği kanun teklifi olarak meclise sunulur ve mutlaka da sonuç alınır.
Şimdi efendim anayasadan konuştuk, sivil anayasadan. Bir yandan da yeni dönemde 15 Temmuz'a kadar yanlış bilmiyorsam Türkiye Büyük Millet Meclisi faaliyetlerine devam edecek. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından da açıkladı aslında. Ekonomi alanında bazı düzenlemeler olacak. Yine gençlere verilen müjdeler, sözler var. Bu vaatler yerine getirilecek. Ev hanımlarına, keza memurlara ve emekli olan seyyanen zam. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine anladığım kadarıyla öncelikli olarak bu konu başlıkları gelecek.
Hiç şüphesiz AK Parti'nin en temel unsuru seçim beyannamesinde söylediği, meydanlarda söylediği ve millete vaat olarak verdiği her konuyu mutlak surette gerçekleştirmesidir. Bugün de seçim beyannamemizle ve meydanlarda Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği, bizlerin de tekrar ederek bunu bir kendimizi siyasal olarak bağladığımız bütün vaatlerimizi meclise getireceğiz. Anayasanın 104. maddesi Cumhurbaşkanı'nın yetkileri, CBK'ları, Cumhurbaşkanı kararnamelerini sayarken diyor ki meclisin kanunla çıkarması gerektiği anayasada yazılanlar kanun konusudur. Temel haklar kanun konusudur. Kanunların dışında olan hususlar ise CBK'da yetki verilen alanlarda onun konusu. Bir memura vereceğiniz ilave maaş, sosyal güvenlik alanında düzenlenecek hükümler, temel haklarla ilgili hükümler, bunların her birisi bir kanun konusu. Dolayısıyla yasama faaliyeti olacak ve bunlar inşallah hızlı bir şekilde komisyonlarda öncelikle AK Parti grubu teklifini hazırlayacak, komisyonlara sevk edecek, komisyonlar haftaya oluştuktan sonra da komisyonlarda görüşülüp kanunlar birer birer genel kurula sunulacak. Az önce söylediğim gibi İçtüzük 77. maddesindeki hükümle bir önceki dönemden komisyonlardan geçip de genel kurulda bekleyen kadük hale gelmiş olanların içinden de yenilenebilecekler olacaktır.
Şimdi efendim bir yandan da muhalefet kanadında bir kırılma olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Zira baktığımız zaman Altılı Masa'nın hiçbir lideri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili sıfatıyla bu dönemde yer almayacak.
Evet.
Bu yansıma Partilerin içine nasıl olur? Hem partilerin siyasetlerinde bir değişim olur mu? Hem de bir lider değişimi olur mu? Bir öngörünüz var mı bu konuda?
Tabii ki başka bir partiyle ilgili bizim bir şey söylememiz çok doğru değil. Ama gördüğümüz şu, Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok büyük bir kavganın başladığını, bu koltuğun çok ciddi bir şekilde kavga etrafında dönüp durduğunu görüyoruz. İstanbul Belediye Başkanı oradan, bir başka kişiler başka yerlerden süreci başlatmış görünüyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu tarihteki girdiği tüm seçimleri kaybetmiş ender başarısız siyasetçilerden birisi. Çünkü bütün hanesi başarısızlıklarla dolu. Diğer muhalefet adayları da liderleri de sandık ve meclis dışında kaldılar. Onlar da başarısız oldukları ortada. Ama tabii ki her partinin kendi organları karar verir. Bizim onlara bir şey dememiz doğru değil. Bunları süreç içinde yaşayarak göreceğiz. Ama milletimiz en azından muhalefetin değiştirilmesi gerektiğini net bir şekilde ortaya koydu. Muhalefet iktidara ve Sayın Cumhurbaşkanı'na devam dedi. 21 yıldan sonra dünya siyasal tarihinde bu kadar büyük bir başarı pek görülmüş bir şey değildir. Bu kadar büyük başarıyı gösteren lidere devam. Onun karşısında doğruca yerli ve milli muhalefet yapmayan liderlere de bence kırmızı kartı gösterdi.
Şimdi efendim bir yandan da seçimlere hem ilk tura hem de ikinci tura rekor düzeyli bir katılım da oldu.
Evet. Evet.
Bu da aslında Türkiye'deki demokrasinin de bir bariz göstergesi.
Çok çok bariz bir göstergesi. Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde %50'yi geçtiklerinde 60 vesaire olduğunda çok büyük başarı gösteriyorlar ve katılım yüksek diyorlar. Bizde birinci turda %88, ikinci turda 85'e yakın bir katılım oldu. Demokrasinin bu kadar iyi işlediği, bu kadar milletin kendi iradesine sahip çıktığı ve seçim kanunumuzu da o kadar çok demokratik hale getirdik ki neredeyse kullanılan oyların %95'i 97'si de parlamentoya milletvekili olarak yansıdı. Bu hakikaten olağanüstü büyük bir başarı. Milletimizin gurur duyacağı bir demokrasimiz var. Bu açıdan da hem de Yüksek Seçim Kurulumuz gerçekten seçimi inanılmaz derece şeffaf, hızlı ve iyi bir şekilde yönetti. Onlara da buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Efendim bir de şimdi sıcak gelişmeler var tabii. Geçtiğimiz saat olsun, bu saat olsun. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın etkin dış politika hamleleri doğrultusunda telefon diplomasisi devam ediyor. Bugün hem Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile hem de Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir görüşme gerçekleştirdi. Türkiye'nin de bir yandan barış diplomasisi var bu görüşmelerde. Türkiye yeni dönemde nasıl dış politika hamleleri bekliyor?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda dünya siyasetindeki en tecrübeli bir iki liderden birisi. Çok olağanüstü büyük bir tecrübesi var ve bütün dünya liderlerini, olayları büyük bir vukufiyeti var. Yeni Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan çok uzun süredir MİT Başkanlığı'nı yapan Bir devlet yöneticimiz, üst düzey yöneticimiz Sayın Bakanımız. Yine Milli Savunma Bakanımız, Genelkurmay Başkanı'ndan gelen, önceki bakanlarımız mecliste çok büyük kısmı milletvekili. Dolayısıyla Türkiye'de devlet aklı, tecrübesiyle çok üst düzeyde. Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yeni dönemde Allah'ın izniyle Türkiye bu etkin, güçlü diplomasisini ve uluslararası ilişkilerini daha da geliştirecek büyük Türkiye'yi, yeni Türkiye yüzyılını hep beraber birlikte kuracağız.
Yani aslında yeni kabineye baktığımız zaman da Türkiye'nin etkin ve proaktif dış politikasının da evet, yani gerek Milli İstihbarat Teşkilatı'nın eski başkanı, Dışişleri Bakanı olarak atanması da bu iddiayı zannediyorum perçinleyecek bir hamle.
Hızlı bir şekilde devam edeceğini görüyoruz. Çok ciddi manada güçlendiriyor. Sayın Fidan'ın, Sayın Bakan'ın çok uzun süredir devlet tecrübesi bunu her şeyle ortaya koyuyor. İnşallah bunları da sahada, uygulamalarda göreceğiz.
Şimdi efendim bir de muhalefet bahsi var. İlk turda baktığımız zaman Millet İttifakı sana söz baharlar gelecek diye bir kampanya yürütüyordu. HDP'nin desteğini aldı. Fakat ikinci tura kalınca seçim tam tersi bir propaganda yürütmeye başladı. CHP olsun, yine Millet İttifakı bileşenleri olsun. Milliyetçi bir propagandaya büründüler. Bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Ben bu sana söz baharlar gelecek sözünün bu FETÖ terör örgütünün sözü olduğunu, geçmişte birçok defa benzer şekilde böyle propagandalar yaptığını kendi yayınlarında da var. Sayın Kılıçdaroğlu'nun birçok danışmanının FETÖ'den mahkum olduğunu biliyoruz. 2014 seçimlerinde, belediye seçimleri sırasında ben kendisine Sayın Cumhurbaşkanımızın adına çok dava açmıştım. Ve o metinleri, konuşma metinleri yazan kişinin daha sonra FETÖ terör örgütünde üyelikten, yöneticilikten mahkum olan kişiler olduğu ortaya çıktı. Ve kendisinden son bunların montaj olduğunu beyan etti, kabul etti. Şimdi bu beyan devam etti. Bir taraftan Kandil destekledi, bir taraftan FETÖ destekledi. Sayın Kılıçdaroğlu bunları gördü ve milletimizin terör örgütlerine karşı çok katı, keskin ve sert tavrını görünce bir anda çok ağır bir tokat yemiş oldu, demokrasi tokatı. Hemen döndü, müthiş bir milliyetçi şapkası giyerek yeni bir elbiseyle milletin karşısına çıktı. Kazım Karabekir'in çok meşhur bir sözü var. Diyor ki hava o kadar puslu ve sisli ki bütün kurtlar kuzu mintanı giymiş diye, bütün şeytanlar melek mintanı giymiş gibi. Yani böyle bir olay sergiledi ama milletimizin sezgileri, feraseti, arifliği, agahlığı çok yüksektir. Millet seçim başladığındaki tavır ve davranışlara göre sizi bir notluyor, o notluğu da seçimi sonuna kadar götürüyor.
Efendim bir de yine dış politikaya, uluslararası ilişkilere baktığımız zaman özellikle dünya çapında yayın yapan kuruluşların Cumhurbaşkanı Erdoğan aleyhinde o süreçte, ilk tur sürecinde kara propaganda yaptığını, Fakat seçimin ikinci tura kalmasıyla birlikte o yine benzer şekilde o yabancı basın yayın kuruluşlarında ağız değiştirdiğini görüyoruz. Bunu nasıl değerlendirmek gerekir?
Onlar bu defa kendilerine göre Sayın Cumhurbaşkanımızı gönderebilecekleri içeriden ve dışarıdan bütün Türkiye düşmanları bir araya geldi. Bu kanaate vardılar. Ama milletimizi bir kez daha tanımış oldular. Bu milletin büyüklüğünü, bu milletin her bir ferdinin nasıl bir feraset sahibi olduğunu, bu milletteki yanlarına çektikleri diplomalı insanların çok büyük kısmından çok daha akıl ve gönül diplomalı insanları olduğunu, milletin gönül diplomasının her şeyden önde olduğunu yaşayarak anlamış oldular. Birinci turdaki hezimetlerini görünce ikinci turda önemli bir kısmı hemen dönmeye başladı. Hepsi dönecekler ki büyük kısmı dönüyor. Zaten çok büyük kısmı da Sayın Cumhurbaşkanımızı tebrik sırasına girdiler. Türkiye'nin Türkiye'den daha büyük olduğunu, o gün Sayın Cumhurbaşkanımız 28'inde kazandığı gün dünyanın yüzlerce, yüzün üzerinde ülkesinde kutlama yapıldığını, bunların hepsini canlı yayınlarda gördük. Bu şu demek, bir ülkenin vatandaşları, sizinle hiçbir ilgisi olmayan bir ülkenin vatandaşları sizin devlet başkanınız seçildiğinde mutlu oluyorsa demek ki sizin onlara faydanızın olduğunu, onlarla aynı safta olduğunu düşünüyorlar. Onlar şunu görüyorlar: Amerikan ve Batı emperyalizminden çok zulüm gördük, çok haksızlığa uğradık. Bunların karşısında durabilecek bir büyük ülke, bir güçlü lider var. O da Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye. İşte ondan dolayı kutlamayı yaptı. Yüzlerce, yüz ve yüzün üzerindeki ülkede dünyanın birçok vatandaşı. Bu da bizim için onur verici, gurur verici bir durum. Demek ki biz atalarımızdan, tarihten gelen o büyük devlet olma misyonumuzu en ciddi manada yaşıyoruz ve yaşatıyoruz. Bunun için de milletimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Aziz milletimizin büyüklüğü içerideki ve dışarıdaki Türkiye düşmanların hepsini birden yenmiştir. O kadar yenmiştir ki Sayın Cumhurbaşkanımız yemin törenine geldiğinde tarihi geleneklerimize saygısızlık yaparak oturdukları koltuklardan kalkamayacak noktaya getirmiş ve onları o koltuklarda yapıştırıp bırakmıştır.
Efendim, son olarak aslında dediğinizi perçinleyecek bir şey belki de. Baktığımız zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın göreve başlama töreninde belki de onlarca ülkeden devlet başkanı düzeyinde katılım oldu. Yine baktığımız zaman Türkiye'ye kuruluşundan bu yana hasmane tutumda bulunan Ermenistan bile Türkiye topraklarına geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik etti. Burada da aslında ifade ettiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mazlum coğrafya politikasının da önemli olduğunu söyleyebiliriz.
Hiç şüphesiz ben o gün Sayın Paşinyan'ı da orada gördüm. Gerçekten çok mutluydu.
Yani Türkiye'nin dostluğunu kazanmaya çalışan gayretli bir yapısı vardı. Ve işte devlet aklı tam o noktadaydı. Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında Sayın Aliyev vardı ve Sayın Aliyev'in tam arkasında da Sayın Paşinyan vardı. Devlet aynı zamanda simgelerle de yönetilen ve bunu da çok önemseyen bir tarihi geleneklerimiz var. Bunu da içeride ve dışarıda herkese göstermiş olduk. Büyük Türkiye'nin önünde kimse duramayacak. Bizim dostluğumuzdan herkes mutlu olacak ama bizimle düşmanlık yapan, bizimle siyasal olarak mücadele edenlerin hepsi de yenilecekler.
Peki. Efendim değerli katkılarınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, Gökhan Pakkanlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özel yayınlarımız devam ediyor. Her fırsatta dile getiriyoruz. AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Ali Özkaya bu saatte bizlerleydi. İlerleyen dakikalarda yine konuklarımızla değerlendirmelerimiz sürecek diyelim ve sözü şimdilik size bırakalım.
Seyban Durmaz'a ve